Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere yüz doksan dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel tim almayı deniyor olacağız. Sizler de burada benimle birlikte oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula diyerek yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Aynı işlemi burada kendinden doldur kısmına da yapabilirsiniz. NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun hocam. beş dolar atıyorsan elli sent, on dolar atıyorsan bir dolar, yüz dolar atıyorsan on dolar, bin dolar atıyorsan yüz dolar. Alt veya üst limit yok. Ne atıyorsan yüzde onu alıyorsun. Ayrıca bu sarı vartaklardan kazanıyorsun. Bunlarla da bedava kasa açıp bedava bakiye alabiliyorsun. Gördüğünüz gibi kartına, kriptosuna, hediye kartına, skin'de tüm ödeme yöntemleri var. Papara, PayFix'ine kadar sizler de oynamak isterseniz NEKEC kodunu kullanıp ekstra bonus alabilirsiniz. Ayrıca bizim iki yüz dolar değerinde başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var. elli altı tane de katılımcımız var. Daha da yirmi günümüz var. NEKEC üç B dört F iki kodunu kullanarak dört doların üzerinde bir yükleme yaparsanız yüzde on bonus alıyorsunuz. Ayrıca burada paylaş butonuna gir çık yapsanız bile girmiş oluyorsunuz. Buraya paylaş butonuna dediğim gibi gir çık yapıyorsunuz. Bir eldiven bir de bıçak çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. elli altı tane katılımcınız var bu sefer. Ee, dediğim gibi daha da dört dolarınız yine size kalıyor. Sadece çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. dört dolar üstü bir şey yükleyince. Şimdi hocam bu dediğim gibi videonun açıklamasında linki mevcut. Sizler de gelip gerekli şartları yerine getirerek katılabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam bugün ne yapalım? Bir kasa savaşı oluşturalım. Kasa ekledim. Burada ne kasası ekleyelim? Bir şu C S iki Knife kasasından ekleyelim. Başka ne ekleyelim? Bir tane şu geçen videoda iyi ödeyen Unique kasasından koyalım. Bir tane Echelon'dan koyalım. Bir tane de Quadrillion'dan koyalım. yüz yetmiş yedi dolar oluyor. Kullanıcılarla kaç kişi açalım? Yine üç kişi açalım hocam. üç kişi herkes açık dedim. Savaşı oluştur dedim. Bakalım gelen olacak mı? Olmazsa eğer dediğim gibi yine arkadaşlar gelince başlatırım. Paradise ve Fast Chicken önceki videodaki arkadaşlar yine geldi. Önceki videoda iki yüz küsür dolarlık bir kasa açmıştık. Bu sefer de yüz yetmiş yedi dolar açıyoruz. Bu arkadaşlar yine geldi. Bakalım şu an e, hepimize aynı item düştüğü için hepimiz öndeydik. Şu an ben daha iyi item çektiğim için hepsinden öndeyim. Buradan bir tane daha güzel bir şey alırsak öne geç. Zaten öndeyiz. Hani kaybetmeyelim babında. Buradan da güzel bir şey al ve çok güzel. Bu da güzel olması lazım. altmış dolarlık gayet güzel bir M dört A bir S çektik. Tertemiz yüz yetmiş yedi dolarımızı dört yüz yetmiş dolar yaptık. Yani yaklaşık kaç dolar lan? Dur. yetmişlere düş. yüze düş. iki yüz dolar karımız var. Gayet güzel oldu hocam. Şimdi ben dediğim gibi ana parayı yine satıp geleceğim. Hocam ana parayı sattım ben geldim. yüz doksan dolarımız hala kaldı. Ben bugün yine ne yapacağım? Geleceğim buradan şöyle bir güzel battle atan şu on beş dolarlık bir arkadaş var. Bununkine girdim hocam. Bakalım. Buradan belki güzel bir şey alırız. Kaç kasa var lan? otuz iki mi? Yok hocam ya. Ben bunu izlemek istemiyorum ya. Ya da izlesek mi? Yapacak bir şey yok. İzleyeceğiz herhalde artık da. on beş dolar yok yok izlemeyeceğim hocam. Bu battle'ı e, dediğim gibi izlemek istemiyorum. Kaç kasa olduğuna bakmadım. Sadece on beş dolarlık diye girdim. Ben buradan hiç kendim canım sıkılır lan benim onu izlerken. Ben buradan bir geleyim üç dolarlık, onunla kazanırsak da kaybedersek de artık çok da önemli değil. Bu bizim staj kasamız var. Bundan bir farmlayalım hocam. Kaç? doksan dokuz dolarlık açalım bu sefer. Bakalım kullanıcılarla üç ve bir herkes açık dedim. Diğer hatta botlarla başladım. Savaş başlat dedim. Bakalım bu sefer güzel bir şey alabileceğiz mi alamayacağız mı? Göreceğiz. Güzel bir şey bu sefer bize ver lan. Öncekinde en son verdin. Güzel kar ettirdin. Ama diğerleri çekmemişti. Bu sefer hem biz çekelim hem diğerleri çeksin. Sonuçta biz kazanan olalım. Hepsininkini toplayalım.
Bu sefer de sağdaki dayı biraz şanslı gibi. Ev gene arkadaşımız durmadan çekiyor bir şeyler ama hadi bakalım. Biz en gerideyiz şu anda. Ama bu kasa hiç belli olmaz. Bir güzel bir şey çekmeye bakar. Yetişemeyecekleri bir şey çekerim. Mesela bu. Yok, bu o kadar pahalı değilmiş. Ortadakinin önüne geçtik ama hala ilk sıraya geçemedik. Ortadaki de yaklaştı yine. Hadi hocam güzel bir şey at be. Çok güzel pav attım buradan da. Tamam, güzelsin. Bu şekil git ya. Bir tane de güzel bir şey at bana. Sonrasında kafamız rahat olsun. Arayı açalım gidelim. Hadi at artık güzel bir şey. En sağdakini atma ama. En sağdakine pavın. Padın Battle Skirt'ını açıyor. Şeyinden daha pahalı ya, minimal wear'inden. Değişik bir sistem. Hadi bakalım. Bir tane de bize attı. En sağdaki yine pav aldı. Oradan da güzel aldı herif. Çok güzel bir ateris aldık. Buradan öne geçtik. Hepsinin önüne geçtik. Devamı gelsin lütfen bunun. Daha güzel bir şey bekliyoruz. Bir tane yine solucan aldık. Warm God. Bir tane daha at lan. Bize bize. Şöyle bize. üç kasa içinde birimize güzel bir şey düşsün. Ama bana düşse de daha güzel olur. Mutlu oluruz. Haydi. Bu ya da bir sonrakinden ümitliyiz. Ortadaki arkadaş bize yapıştı, yaklaştı. Artık aradaki farkı bir tık açmamız gerekiyor. Ama o geliyor gümbür gümbür. Şöyle emoji falan atalım. Belki senin aklı karışır falan. Şöyle. Güzel bir şey bekliyorum ben hala. At yapacağını yapmadı bu kasa bugün. Hadi bir Asimov yapıştırsaydın çok güzel olurdu. Gayet güzel ödemiş olurdun ama yapmadın. Bakalım bundan alacağız mı? Alabileceğiz mi? Hadi lan. Bizim beklenti üç dolar gitti de şu herif şu an önümüze geçecek diye korkuyorum. Duality. Duality çekti bir tane. Şunu çektik, gayet güzel ama iki dolarmış. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Oğlum at lan güzel bir şey. Kazandıracağım da kazandığımıza değer bir şey olmayacak. Şu pahalı biraz. Yok, yine pahalı değil. Allah'ım çıldıracağım ya. Hadi dayım, hadi dayım, güzel bir şey at ya. Hayır ya. En sağdaki moruk dibimize yanaştı ikisi de. E, hepsi geçebilir yani bir anlık şeyle. Lan hayır. Hayır, gitmesin buradan. Vallahi çıldırırım ha. Ortadaki de çekti. Abi abi buradan gitmesin aga, çek bir şey artık. Hayır ya. Şaka yapıyorsun. Hayır. Sentlerle gidemezsin. Sentlerle gidemezsin. Allah belanı versin. <laughs> Neyse zaten çok da bir şey ödememişti. yüz yirmi beş dolar ödedi. Tamam, ben burada bir daha oluşturacağım bundan. Tamam mı? Bakiyemizin aldığı kadarıyla burası yok, olmadı. Bize sarmadı hocam. En kötü bir daha depozit atıp geleceğim ya. yetmiş beş. Tam yetmiş beş ile üç ve bir botlarla direkt başla dedim. Buradan alacağız hocam. Hızlı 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 çekip alacağız hadi. Kazanmamız cart uşağım. En ortadaki lavuk gene güzel başladı. Bizim kazanmamız cart. Bizim güzel bir şey almamız lazım.
Lan ortadaki nasıl bir şey çektim ben, iki tane iyi çektim, seni geçemiyorum hala. E ortadaki yüz dolarlık yok lan, kırk beş dolarlıkmış. Anasını satayım, yüz dolarlığını çekti zannettim, kafayı yiyecektim ya. Neyse, geçilebilir bir fark var şu anda. O yüzden çok da kasmıyorum. Ama geç. Hadi lan güzel bir şey at artık oğlum. Şunu yana yeri bize de atsana. Bir boom falan bekliyoruz. Hadi. Güzel bir boom at artık. Bize bize tabii ki de. Şeyleri karıştırmayalım. Ya. Ah, Papa A P çekmiş o da. Salt Tiger çekti zannettim, o da iki yüz elli dolar. Kafayı yiyecektim. Oğlum atsana artık hadi ya. Hadi yeşilin uğruna bir yeşilli bir şey. Allah belanı versin. Atacağın yeşile tüküreyim senin ya. Bak işte sinirleniyorum işte. At artık bir şey lan. Bak, bak uykum geliyor bak, anlatabiliyor muyum bak. Bak çıldıracağım. Çıldıracağım bak böyle. Ana, anlatabiliyor muyum? Bak böyle oluyorum artık hadi. At bir şey lan. Oğlum atsana, ne oldu? Kasaya buff mı geldi? Dip mi geldi? Bir bok mu geldi anasını satayım? Bak en sağdaki herif hepimizi geçti. Elektrik ay çekti. Biz neden çekemiyoruz abicim? Biz neden yapamıyoruz bunu? Çok güzel lan, biz ne çektik? yirmi altı dolarlık çektik. Ortadaki lavuğu geçtik ama sağdaki lavuk hedefimiz şu anda. Hadi çek oğlum güzel bir şey ya. yirmi beş dolarlık atmak ne demektir ya? Lan bak hadi. Güzel bir tane A P at artık. Güzel bir tane A P at lan, çıldırtma. Güzel bir tane at. Bize kazandır kocum. Kocum ne? Adam bir sentle bile önümüze geçti şu an ortadaki. Kafayı yemek üzereyim ya. Hiçbir şey atmıyor ya. Lan bu böyle değildi. Bu kasa böyle değildi ya. Kafayı yersin moruk. Nasıl bir ödememe şeyim var. Bak ortadaki sağdakini de geçecek şimdi. Olmayacak. İşte at artık gülüm. İşte alo. Alo. Oha ya. Lan ortadaki ortadaki üst üste üç dört tane çekti. Biz hala çekemedik. Mal gibi kaldık. Sonunda da kazanamazsak gitti zaten. Aynen ortadaki yine kırklık çekti. Ortadaki aldı. Orospu. <laughs> Neyse yüz doksan beş aldı. Yapacak bir şey yok. Güzel ödedi herife yine. Yaklaşık üç katına yakın ödedi. Şimdi hocam burası bizi keser mi? Kesmez. Ben hemen bir yükleme yapıp geleceğim şimdi. Hocam ben bir yükleme yaptım da geldim hemen. Oradan hadi bakalım. Güzel bir şey alacağız inşallah artık. Bak işte. Bize vermezsen çok pis söverim. Ana bacı giderim. Yeter lan. Sadece başkasına veriyorsun oğlum. Az da bize ver lan. Nedir bu çektiğimiz çile senden ya? Allah Allah. Bas hocam bas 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 bas. Hani yüz beş dolarlık açacağım hocam. Kullanıcılarla üç ve bir herkese açık dedim. Buradan alacağız artık. Buradan ya alacağız ya alacağız. Başka ihtimal yok. Alamazsak da ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle olmuş olur. Haydi oğlum lan, at lan güzel bir şey. At lan bize. otuz beş tane kasa var. Bir tanesinde çok güzel bir şey atsan bir daha hiç atmasan kafisin. Öyle bir şeysin yani. Sen anlatabiliyor muyum? Buradan güzel bir şey bekliyorum ben.
Hadi aga, hadi aga. Yapalım güzel bir şovunu ya. Başkasına veriyorsun, sıkıntı yok. Bize niye vermiyorsun amına koyayım ya? Nedir o bizden çektiğin? Bizim senden çektiğimiz. Atmadım, bakmayacağım, en son bakacağım ya. Sağdaki arkadaşları inceleyelim. Bir tanesi hold patch çıkarmış, gayet güzel. Bir tanesi Fever Dream çıkarmış. Bir tanesi bıçak çıkarmış. Bir tane daha yine Suits arkadaş yine aynı bıçaktan çıkarmış. Orospu çocuğu sen de farkı iyice aç amına koyayım, bakmıyoruz ya. Üst üste çek yüz tane. Allah'ım yarabbim ya. Neyse hadi. Ee kanka başka ne çıkardınız? İyi güzel, açma falan çıkarmışlar. Jamila Coin'eler. Bu şu Jamila Coin'e bir tane daha çıkarmış. Jamila Coin'e beşli vurmuş. Aynen. Jamila Coin'e beşli vurmuş. Güzel de almış hepsinden, herhalde kar etmiş. Anladığım kadarıyla buraya düştüğüne göre. Fever Dream vurmuş bir tanesi. E sonra plastik vurmuş. Sonra bıçak vurmuş. Bir T üç diye. Suits yine bıçak çıkardı. Agam zengin herhalde. Durmadan bıçak alıyor herif. E bizim oyun oldu. Hemen biraz da ona bakalım. Herif hepimize saplıyor şu an, elli dolar farkla yine önde gidiyor. Bakalım saplayamazsak ben en son bu şeye saplayacağım, bu kasaya. O kadar övdük övdük götümüze depecek yani illa. Atmayacağım mı kanka sen bize? Bana atmayacağım mı? Sen onu söyle kardeşim. Aynen yarısı bitti şu anda. Yarısından çoğu bitti, hala bir şey attığını göremedik. En sağdakine San Leo attı anasını satayım, büyük ihtimalle San In Leo attı. Biz en geride şuraya bir ben kaldım müziği koysana hacı ya. Ben kaldım. Lan hadi lan bize de at anasını satayım. Sadece millete ödüyorsun. Durmadan bundan atacağım. Hayır. Sakın gitme. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. O kadar ödememesine rağmen bizim A P kasasına bağlılık seviyesi olmuş. <laughs> Niye ödemiyorsun lan? Oğlum az da bize at hacı. Heriflere bak, ellişer ellişer çekti. Biz ne biz ne yapıyoruz burada? At lan son anda güzel bir şey, şovumuzu yapalım be. Lan video on beş dakika olmuş. on, on üç on beş dakika oldu video. Hadi hacı ya. Buradan da mı kaybettik? Allah belanı versin seni. Ulan bak son kasalar. At artık. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Hadi lan son üç kasa oğlum. Çok ümitliyim lan. Hadi lan. Of. Buradan da kaybettik sanırım hacı. Bugün zorladık. Bugün seyran günü, bugün osuruş günü. Aynen sıçtık. Sıçtık. Sıçtık Cafer bez getir. Ben bu bak niye biz çekemediğimiz için bu adama da çok ödemedi. Bok gibi kasa oldu.
Hocam son bir şeye daha var mısınız? Yok musunuz? Ya da geliyoruz. Tamam tamam son, vallahi son. Vallahi son buradan geliyorum. Tamam mı? Güzel bir şey var mı? yirmi dört dolara ne açılıyorsa dört ve bir açacağım, başlatacağım, geçeceğim ya. yirmi beş diyelim. Şuradan bakalım neler varmış. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, şahsi yirmi beş, yirmi dört, yirmi dört. Şundan dört ve bir botlarla başlat dedim bir tane. Bundan da ödeme de ebene gireyim artık. Yeter ulan yeter. Vallahi bak bıktım ya. Bir kere de bize öde be. Yok bu, bu aldı büyük ihtimalle mi? Yok kırk üç dolar almış. Helal olsun kardeşim. Bu video bu kadar olsun hocam. Kazanacağız diye bir şey yok. Bazen de kaybediyoruz işte. Bazı videolar beş yüz altı yüz dolar kar ediyoruz. Bazı videolarda böyle zarar edebiliyoruz. Yani bu video zarar değil aslında. Çünkü ilk başta iki yüz dolarlık bir karla dört yüz elli dolar aldık. Sonra iki yüz dolarımızı batırdık. Daha da kalan yani yaklaşık iki yüz elli dolar bakiyemiz vardı. Onun yüz dolarını da harcadık. Şu anda yine elimizde yüz yüz elli dolar gibi düşük bir kar kaldı sadece. Zarar dediğim o. Yani bu videoyu tamamen batırabilirdik. Durmayı tercih ediyorum. Ben o yüz elli doları da başka bir videoda yine katlarız diye ümit ediyorum. Daha da zorlamak istemiyorum çünkü kasa bugün ödemiyor. Başka günlerde yine tekrardan dener, ödemeyi alırız inşallah diyelim. Yani dediğim gibi bu video sadece bakiyemizi tükettik. Bir daha depozit ettik, bir daha tükettik ama hala daha yüz dolara yakın bir karımız var. Bu video bu kadar olsun hocam. Sizler de oynayıp katılmak isterseniz NEKEC kodunu kullanarak yüz on bonus ve yetmiş sent bedava bakiye alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm ödeme yöntemleri de mevcut burada. Ayrıca iki yüz dolar değerindeki çekilişime katılmak isterseniz de videonun açıklamasında linki mevcut. Buradan sizler de gelip iki yüz dolar değerinde bir bıçak, bir eldiven çekilişime katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.